Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz Derin'e böyle bir sabun aldık arkadaşlar.
Bugün
Acayip güzel bir beyaz şeftali ve nektarin süper bir kokusu var.
evet arkadaşlar kesinlikle bu kaliteli alın.
Yani biz bayıldık. <laughs> Hay Allah'ım. Şöyle Lepet Marshmallows mıdır nedir işte öyle bir markanın.
Nefret marşıyla.
Evet. Şöyle.
Anneciğim onu, onu artık şuraya koyar mısın? Ben de onu koyacağım.
Tamam anneciğim. Şimdi Derin ellerini yıkayacak. Nasıl yıkıyorsun? Arkadaşlarına göster Derin.
Arkadaşlarım ilk önce suyumu kapattım, açtım, kapattım. Ondan sonra sabunumuzu suyumuza dokundurdum.
Tamam, evet.
Ondan sonra el içlerimi yapıyorum. Bir de bu el içleri.
Evet. Sonra
Bir de arkadaşlar böyle yapıyorum.
tamam.
Sonra böyle. Sonra da böyle.
Sonra
Sonra buna böyle. Böyle. Şimdi bunlara başladım. Şimdi
şimdi annesi suyu açacak arkadaşlar. Derin bir yere dokunmadan iyice ellerini durulayacak.
köpürteceğiz. Ama yirmi dakika köpürteceğiz.
yirmi dakika değil. <laughs> yirmi saniye. Hadi yıkamaya devam.
Arkadaşlar su çok soğuk.
Ellerinin arka tarafında bak hep sabun kaldı buralarda.
Nerede bu
Buralarda bak buralarda. Evet arkadaşlar, Derin devam ediyor.
Bu arada benim altımı bıraktım orada mutfakta.
Oh. Yüzünü de güzel yıka bakalım. Oh.
Ay. Bu, bu arada sakın bu virüslerle hasta olmayın. Dışarı çıkmayın.
Evet, Allah hepimizin yardımcısı olsun. Hasta olmayın.
Bırak, bırakın anneniz çıksın. İşe gidiyorsa gitsin. Bırakın anneniz istediğini yapsın. Ben de annem işe gittiğinde hiçbir şey demiyorum. Değil mi anne?
Evet, tabii demiyor kızım. Çünkü mecburum değil mi çalışmaya?
Evet.
Bu arada arkadaşlar biz Koton e, internetten alışveriş yaptık dün.
Evet.
Süper kıyafetler aldık.
Süper kıyafetleri aldık.
yüzde elli indirim var. Artı e, sepette yüzde on indirimi vardı arkadaşlar. İsterseniz sizler de bakın. Çok güzel ürünler var. Yani en azından biz kız çocukları için baktık. Bayıldık.
Ve Derin, tamam diş fırçalamamız yemekten sonra ve Derin şey yapı, yaptı. Converse istedi beyaz. Bir tane de Converse aldık. Onlar geldiğinde hepsini size göstereceğiz.
Evet, annem de Converse ayakkabı istedi.
Evet.
Kendine de aldı.
Ben normalde, dur anneciğim.
Oy.
Ben normalde bekarken hep Converse giyiniyordum. Gerçi evlendikten sonra da çok giydim ama şimdi Derin de giyecek.
Ver, ver anne.
Bakalım beraber aynı ayakkabıyı giyeceğiz.
Bakalım nasıl olacak? Birkaç gün sonra gelecek arkadaşlar.
Evet, bu hafta içerisinde gelir gösteririz. Aynı zamanda Trendyol'dan Derin'le kendime şey aldım.
Arkadaşlar.
Ee, kek kalıbı aldım. Onu da göstereceğim size.
Arkadaşlar Trendyol'da çok indirimler var. Dedikleri doğru değil mi anneciğim?
Evet.
Ve ayrıca ayrıca biz Trendyol'un şeyini çok beğendim.
Oy anne. Kek kalıbını aldık.
Bir tane, bir tane de ben kendime püskülü püskülü gökkuşağı burası.
Ha. Evet ama biz onu şey aldık anneciğim. Hadi yine oradan. Biz şey aldık onu.
Şimdi sabah da o sabunu yıkayacağım elimi.
Evet. Sabah da yıkayacak arkadaş.
Arkadaşlar şu anda çok değişik kokuyor anne.
Oh, çok güzel kokuyor.
Evet.
Bir saniye Derin toş. Neyse arkadaşlar, şimdi biz Derin'e yemek hazırlayacağız. Bakalım ne yiyecek Derin.
Arkadaşlar.
Neyse daha sonra görüşürüz arkadaşlar. Ben başlıyorum. Selam. Kaldığımız yerden devam. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Nasılsınız küçüklerim? Biz maalesef bir öyle bir böyle diyelim. Şimdi uyku öncesinden size Çirkin Ördek Yavrusunu okuyacağım. Tabii e, şu anda her zamanki gibi şarjım çok fazla yok. Başlayalım mı? Bence başlayalım. Derin de bizi yataktan izliyor. Yatağı çekemiyorum, kusura bakmayın. Sevmiyorum çünkü yatak şeylerini çekmeyi. Neyse. Anne ördek yavruları ile birlikte gölde yüzüyormuş. Bu herkesin en sevdiği şeymiş. Buradaymış Derin. Bütün yavrular neşe içinde birbirleriyle şakalaşıyorlarmış. Ancak yavrulardan biri diğeri kadar neşeli değilmiş. Çünkü o diğerlerinden oldukça farklıymış. Bu fark nedeniyle oyunlarına katılmıyormuş. Anne ördek bu duruma durumu görüyor ve çok üzülüyormuş.
Yavrular hep bir ağızdan siz bizden değil, sen bizden değilsin, git buradan diyerek bağırarak onu kendilerinden uzaklaştırmaya çalışıyormuş. Tüm bunlar çirkin yavrunun canına tak etmiş. Kendisini çok kötü hissediyormuş. Böyle anlarda tek yapabildiği oradan hemen uzaklaşmak oluyormuş. Kimse olmazsa yanımda alay eden de olmaz benimle diye söyleniyormuş.
Kimse olmazsa.
Gene kızarak oradan uzaklaştığı bir gün yaşlı bir kadının yaşadığı eve gelmiş. Çirkin ördek kadın onu görür görmez alıp kümese koymuş. Zavallı bir tavuk sanmış. Ertesi gün gelip onu da yumurtladı, yumurtlamadığını görünce çok kızmış. Bulduğu bir süpürgeyle çirkin ördeki sazlıklara kadar kovalamış. O gün sazlıkların arasında yaban ördekleriyle karşılaşmış çirkin ördek. Onu gören ördekler "Hey çirkin şey, ne arıyorsun burada?" diye bağırmış. Zavallı yavru oradan hemen uzaklaşmak zorunda kalmış. Sazlıklarda günler hızla geçmiş. Soğuk kış günleri gelmiş. Çirkin ördek sazlıkların arasında dolaşırken gökyüzünde neşe içinde uçan çok güzel kuğu, kuğular görmüş. Kış geldiği için daha sıcak yerlere gidiyorlarmış. Keşke ben de onlar gibi olabilsem demiş imrenerek çirkin ördek. Kışın soğuğunda yalnız yaşamak çok zormuş. Ne yiyecek varmış ne de sığınacak bir yuva. Çirkin ördek umutlarını tükendiği sırada bir çiftçi çıkmış karşısına. Onu hemen oradan alıp sıcak kulübesine götürmüş. Çirkin ördek rahatça geçirmiş bütün kışı. Sıcacık bir yuva ve yiyecek varmış. Baharla birlikte tekrar sazlıklara dönme vakti gelmiş. Çok sevdiği göle koşmuş çirkin ördek. Su bir ayna kadar berrakmış. Suda kendini gören çirkin ördek çok şaşırmış. Dur anneciğim. Gözlerine inanamamış. Uzun boylu, güzeller güzeli bembeyaz bir kuş varmış şimdi karşısında. Hemen havalanmış sudan ve başka bir yerde tekrar konmuş suya. Baktığında yine o güzeller güzeli kuşu görmüş. Ne yapacağını bilmeden hayran hayran seyredalmış kendisini. Bu sırada pek çok kuğu sarmış etrafını. Onların sesleri daldığı gürültüsünden kurtarmış çirkin ördeği. Kuğulardan biri neşe içinde yaklaşmış yanına. Sen bizim kuzenimiz olmalısın demiş. Çirkin, çirkin ördek ne diyeceğini şaşırmış. Rüyasında görse inanamayacağı şey olmuş.
O artık güzeller güzeli bir kuğuymuş. Evet arkadaşlar, insanların da böyle çirkinleri var. Ama insanları çirkin ya da kötü diye yargılamamak lazım. Önce içini görmemiz lazım, değil mi? Bazen evet dışı güzel olmayabilir çünkü bizi yaradan Allah. Ama önemli olan iç güzelliğimiz, değil mi anneciğim? İç güzelliği insanın her şeyidir bebeğim.
Bak ben buraya sıkıyorum.
Bakın Derin'in bu sepeti bebeklikten kalma bir sepet.
Bak bakın
Ee, babasının çalıştığı şirketten mi yok? Ceylan teyzesi almıştı galiba. Yani net hatırlamıyorum.
arkadaşlar bakın.
Evet, Ceylan teyzesi almıştı bunu.
Bakın arkadaşlar şimdi ne yapacağım ben?
<clears throat>
Araba.
Bakın bunun eskiden, bir saniye Derin. Bunun eskiden şurada tekerlekleri vardı arkadaşlar, şu deliklerde. Biz Derin'i koyup böyle içinde gezdiriyorduk evin içinde.
Anne bir dakika.
Tabi Derin büyüyünce kilo aldı. Tekerleklerin hepsi kırıldı.
Hadi.
Kusura bakma, hiç böyle bir şey yeltenmeyeceğim.
Anne bir tane.
Hayır. Çünkü ben bir başladım mı bunun sonu gelmiyor. Şöyle oyuncaklarını falan biz Derin'in hep bu yattığı odaya topladık. Evet, alan birazcık dar, küçük ama şimdi dedelerimiz, anneannemiz falan da burada. Salonda çok dağınıklık oluyor. Haliyle hoş görünmüyor. Ben de hepsini buraya kaldırdım, burada oynasın diye.
Anne.
En azından havalar ısındığı zaman burada balkon da var arkadaşlar. Balkonda da oynayabilir, bir kısmını oraya taşıyarak. Güzel olur. Çünkü maalesef karantinadan dolayı evdeyiz ya arkadaşlar.
Anne.
Çirkin Ördek. Arkadaşlar yarın size okuyacağım kitap ne? Bir bakalım mı? Çirkin Ördek'ten sonra sırada ne varmış?
Kibritçi.
Kibritçi Kız varmış arkadaşlar. Yarın sırada Kibritçi Kız var. Hadi bekleyin bakalım. Biraz sabırsızlanın bakalım. Çok izlemiyorsunuz bizi ama ne yapalım?
Anne. Anne.
Efendim.
Azıcık arkadaşlar böyle göster.
<clears throat> Yok yok, sağ ol anneciğim.
Anne. Anne.
Çok ısrar ediyor. Arkadaşlar e, Derin bu ayın sonunda, ayın otuzunda altı yaşına girecek. E, sizin çocuklarınızda da var mı bu? Çok ısrar ediyor. Her şeyi çok ısrar ediyor. Böyle boğana kadar, illa yaptırana kadar ısrar ediyor. altı yaşındaki çocukları hepin, hepsinde var mı bu? Yani en azından yorumlarda paylaşabilir misiniz bizim için? Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Herkese sevgi dolu, sağlıklı öpücükler. Görüşürüz.